Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bugün sana ders anlatmayacağım. Daha önce görmüş olduğun dersleri akılda tutman için bir metot ve bununla ilgili materyal vereceğim. Şimdi e, konuları öğrendikçe, konular biriktikçe ne oluyor? Unutulmaya başlanıyor, öyle değil mi? Unutulduğu için bunları bir tekrar etmek lazım. E, tekrar ederken çok fazla vakit kaybetmeyip diğer ünitelerde çalışman gerekiyor. İşte bunu dengelemenin yolu tekrar fasiküllerinde. E, bu videonun altına, hemen altına bir link bırakacağım. Senin için birinci tekrar fasikülü diyeceğim. Tamam mı? Sürekli sürekli haftada bir veya iki haftada bir o anki e, uygun olmama göre e, P D F'ler yükleyeceğim. Her zaman aynı videonun altında aynı linke tıklayarak o P D F'leri indirebilirsin. Şimdi bu videoda kullanmış olduğum birinci tekrar fasikülünün P D F'ini de yine hemen videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayaraktan indirebilirsin. Peki hocam bunu niye hazırladın? Bu P D F'ler nedir? Nasıl kullanırız? Şimdi ben bu P D F'leri hazırlama nedenim e, tekrar yaparken zaman harcamaman ve de artık Ocak Şubat aylarına geldin. E, geriye baktığın zaman ilk üniteleri unutmaman için hazırladım, tamam mı? Tabii bu P D F'i hazırlarken kullandığım yayınlar oldu. E, izin alaraktan orbital yayınlarını kullandım. Orbital yayınların testleri var burada, tamam mı? Bunları kullanacağız. Dilersen hocam ben fotokopi sevmiyorum, renkli çıklı istemiyorum dersen İşler Bayi'nden Orbital Yayınları A Y T kitabını alabilirsin. Bu P D F ve bundan sonraki A Y T fasiküllerini Orbital Yayınlarından hazırlayacağım. Bilgin olsun. Şimdi şöyle bir grafik çizecek olursak seninle birlikte, hani akılda tutmaya zaman olsun. Hani konuyu öğrendin. Örneğin modern atom teorisi öğrendin, buradasın. Tamam mı? Zamanla zamanla ne olacak? Modern atom teorisi unutulmaya başlayacak. Niye? Çünkü bunun fiziği var, biyolojisi var, matematiği var. Her biri üst üste geliyor. Ayrıyeten hepsinden yeni konular geliyor. Unutulacak. İşte sen bir tekrar edersen, sağlam bir tekrar edersen tekrar ilk günkü öğrenmiş olduğun haline gelirsin. Tamam mı? Ama yine unutmaya devam edersin. Çünkü zaman ilerliyor. Her yerden konu birikiyor. Bu yüzden bir daha tekrar gerekecek. Her tekrarda fark ettiysen ne oluyor? Grafiğin altında kalan kısım artıyor. Yani unuttuğun kısım azalıyor. Niye? Çünkü sürekli tekrar ediyorsun. Belli bir müddet, mesela ben burada üçüncü tekrar göstermişim de üçüncü tekrar değil bu. beşinci, altıncı, bazıları için onuncu tekrarda, tamam mı? Artık hiç unutmaz hale geleceksin ve sınava kadar bizim istediğimiz şey de işte tam olarak bu. Hocam ben nasıl on defa tekrar edeceğim? Çok zor değil. Bak şimdi. Yukarıda bir tablo oluşturdum, tamam mı? Bu tekrar fasikülünde toplamda yüz on sekiz tane soru var. Sen sadece bu hafta yüz on sekiz soruyu çözerek işte modern atom teorisi, gazlar ve sıvı çözeltiler. Şu an için burada olduğunu düşündüm. O yüzden üç tane ünite ekledim. Bir sonraki fasikülde dördüncü ünite kimya ve enerji de olacak. Tamam mı?
Yani yüz on sekiz soruyla bunu tekrar etmiş olacaksın. Önümüzdeki hafta bununla ilgili bir daha P D F paylaşacağım. Bu kez kimya ve enerji de olacak. İlk ünitelerin soru sayısı biraz azalır. Tamam mı? Yine ortalama yüz elli soru civarında bir soru olur. Onları çözerek ikinci hafta bir daha modern atom teorisini tekrarlayacaksın. Üçüncü hafta üçüncü fasikülü ekleyeceğim. Sen bir daha çözeceksin ve bir daha kimyayı tekrar etmiş olacaksın. Çok vaktini alır mı? yüz yirmi soru, yani düşünsen iki buçuk üç saatte çözsün. Haftada iki buçuk üç saat kimya, A Y T kimya tekrar etmek bence çok da vakit olmasa gerek. Zaten bu kadar da bir e, zaman dilimi ayırman gerekiyor kimya için, tamam mı? Şimdi birinci fasikülde modern atom teorisinden kırk sekiz, gazlardan otuz altı, sıvı çözeltilerden otuz dört soru var. E, testi çözdükten sonra doğru, yanlış ve net sayını görmen adına bu tabloları doldurabilirsin. Tamam mı? Teste geçeceğim, içeriye geçeceğim. İçeriye geçmeden önce e, tekrardan altını çizeyim. Bu testi orbital yayınlarından aldım. E, ki burada Hamdi Hocam sağ olsun, e, yazarı olan Hamdi Hocamız, gençlere ulaştırabilirsiniz. Hiçbir problem yok hocam dedi ve bize e, bu imkanı sundu. Teşekkür ediyorum tekrardan. E, geçiyorum P D F'e. Bak şimdi geldim P D F'e. Modern atom teorisinden kırk sekiz soru var dedik. Birinci soruyla başlıyor. Tamam mı? Birinci, birinci testimiz. İkinci testimiz devam ediyor. kırk sekiz tane soru var. Toplamda üç veya dört test koymuştum ilk üniteden. E, o bu bitti. Nereye geçtin artık? Gazlara geçiyorsun. Tamam mı? Gazlar. Hemen ardından gazlar. İkinci ünite birinci test demişiz. Bir sonraki videolarda değişecek. Biraz şöyle geçeyim. Gazlar gördüğünüz gibi. Gazlardan sonra sıvı çözeltiler. Zaten sıvı çözeltilerden sonra bu tekrar fasikülü bitiyor. Evet, tekrar fasikülümüz bundan ibaret. Sürekli paylaşmaya çalışacağım. Bunun T Y T'sini de yapacağım. A Y T, A Y T oynatma listesinin başına, T Y T'yi de T Y T oynatma listesinin başına koyacağım. Kimya Elbistan Instagram sayfasından takip edebilirsin e, duyuruları. Hani paylaştım diye oradan bir post paylaşırım ve linki de e, biyoma koyarım. Zaten tekrar diyorum, bu videonun altından indireceksin P D F'leri. Bütün yani birisini, birini, ikini, üç, üçünü, dördünü hepsini bu linkten indiriyorsun. Farklı farklı linkler vermeyeceğim. Ee, bunlarla ilgili yorumlarını hemen videonun altına yazabilirsin. Tamam. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Ee, gerek duydukça yine videoyla açıklamaya çalışacağım. Kendine iyi bak.